Canım öğrencilerim, merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve evde çok güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Daha öncesinden toplama işlemini öğrendik. Hatta birkaç kez tekrar ettik. İyice pekiştirdik değil mi? İyice öğrendik. Artık çıkarma işlemini öğrenmeye geçebiliriz. Bugünkü konumuz çıkarma işlemi. Çocuklar, toplama işleminde bir şeyler ekliyorduk. O yüzden artıyordu değil mi? Hatta işareti de bakın artı, arttığı için artı. Çıkarma işleminde de tam tersi, bir şeyler çıkarıyoruz. O yüzden eksiliyor. Onun da işareti eksi zaten, çıkarma işlemin işareti de eksi. Evet, bugün çıkarma işlemiyle ilgili bir etkinlik yapacağız. Etkinlik için neye ihtiyacımız var? Yapıştırıcı, kalem, maket bıçağı, makas, boya kalemleri, bir tane kutu ve kağıt. Çocuklar, benim evimde kapağı ayrılan bir kutu vardı. Ben onu kullandım. Ama böyle kapağı ayrılan bir kutu olmasına gerek yok. Kapağı üzerinde açılıp kapanabilen bir kutu da olabilir. Yani evinizdeki herhangi bir kutuyu kullanabilirsiniz. Boyutu önemli değil. Sizin etkinliğinizde o boyutta olur. Önemli olan bir tane kutunun olması. Benim evimde tek renk bir kutu vardı. Yani beyaz benim kutum. Ama böyle üzerinde şekiller, yazılar olan bir kutuysa siz üzerine beyaz kağıt yapıştırabilirsiniz. Kutunuzu böyle beyaz kağıdın üzerine koyup onun şeklini çizerek kesip kutunuzun üzerine yapıştırabilirsiniz. O şekilde siz de sade bir kutu elde etmiş olursunuz. Evet, geçelim etkinliğimize. Etkinliğimiz için kutumuza çocuklar şöyle iki tane göz çizeceğiz. Şöyle oval çizebilirsiniz. Bir tane de yanına çiziyorum. Evet, şöyle içine de göz bebeğini çizelim. Evet, aynısını diğerine de yapıyorum. Evet, ben şöyle kirpikler de eklemek istiyorum. Evet, bir tane de şöyle yuvarlak küçük bir burun. Evet, çizdiniz mi? Siz kendiniz çiziyorsunuz değil mi? Lütfen başkalarına çizdirmeyin. Siz kendiniz çizin. Çünkü sizin yaptıklarınız çok güzel oluyor. Ben çok beğeniyorum. Hem de çizdikçe çizdikçe daha da güzel yapabilirsiniz. Evet, şimdi bu burnumuzdan şuradan bakın şuraya bir nokta koyun. Buradan buraya böyle yay gibi bir çizgi çizin. Aynısını şu taraf için de yapalım. Oraya da böyle çizelim.
Evet, ne çiziyoruz acaba? Neye benzettiniz? Ne olabilir? Şöyle birazcık daha ilerleyelim. Belki tahmin edebilirsiniz. Şuraya da iki tane diş yapıyoruz. Tahmin ettiniz mi? Neyin böyle dişleri var acaba? Sonra uzun bir kulak da yapacağız. Evet, tavşan yapıyoruz. Şöyle tavşanımızın şöyle birazcık daha ince bir kalem kullanıyorum. Onun da bıyıklarını çizelim. Evet. Bıyıkları da hazır olduğuna göre şimdi tavşanımın ağzını çiziyorum. Evet çocuklar, böyle çizdim çünkü birazdan o kısmı keseceğim. O yüzden böyle bir ağız çizdim tavşanıma. Evet, tavşanımızın yüzü tamam. Şimdi gelelim kulaklarına. Tavşanımızın iki tane uzun kulağı olması gerekiyor değil mi? Bakın daha öncesinden ben şöyle bir kağıda iki tane uzun kulak çizdim ve onu kestim. Şimdi tavşanımın kulaklarını şu şekilde buraya yapıştıracağım. Ama yapıştırmadan önce ağzını kesmek istiyorum ki ağzını keserken hareket ettiğinde kulakları çıkmasın. Çocuklar, maket bıçağıyla keseceğiz. Bu kısmı siz yapmıyorsunuz. Tehlikeli. Daha öncesinden de söylemiştik. Maket bıçağı sizin için tehlikeli çünkü çok keskin. Bu kısımda büyüklerinizden yardım isteyin. Size yardım etsinler. Evet. Ne yapıyoruz? Şöyle tavşanımızın ağzını maket bıçağımızla kesip tamamen çıkaracağız. Evet. Bu şekilde tavşanımızın ağzını da çıkardıktan sonra artık kulaklarını yapıştırabilirim. Evet. Kulaklarını da yapıştırıcımı sürüyorum ve yapıştırıyorum. Ben beyaz bir tavşan yapmak istedim çocuklar. O yüzden boyamadım. Siz istediğiniz renk tavşan yapabilirsiniz. Evet, diğer kulağını da yapıştırırsam tavşanım hazır.
Evet, tavşanım bitti ama karnı çok acıkmış çocuklar. Ne sever tavşan? En çok neyi sever? Havuç değil mi? Evet, gördüğünüz gibi ben de tavşanım için böyle havuçlar hazırladım. Siz de bir kağıda havuç çizin ve boyayın. Yalnız çocuklar, havuç çizerken şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Tavşanınızın ağzından daha büyük olmamalı. Çünkü tavşanınız bu havuçları afiyetle yiyecek. Evet, bu şekilde havuçlar var. Havuçlarımızı da koyalım buraya. Sayalım mı kaç tane havucum varmış? 1, 2, 3, 4, 5. Acıktın mı tavşanım? Evet, sana havuç yedirelim. Tavşanımın karnı acıkmış. Bir tane havuç yediriyorum. Doymamış. Bir tane daha yediriyorum. Evet, afiyet olsun tavşanım. 5 tane havucum vardı çocuklar. 2 tanesini tavşanıma yedirdim. Kaç tane havucum kaldı sayalım mı? 1, 2, 3. 5 tane havucum vardı. 1, 2 tanesini tavşanıma yedirdim. 3 tane havucum kaldı. Azaldı değil mi? Evet, eksildi. Azaldı çünkü. Şimdi bir tane daha yapalım. Bu sefer kaç tane olsun havucum? Şöyle bir tane daha ekleyeyim. Sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane havucum var. Aa, tavşanım çok obur. Yine acıkmış. Yine canı havuç istemiş. Evet, tavşanıma bir tane havuç yediriyorum. Doymadın mı tavşancık? Bir tane daha veriyorum o zaman sana. 2 oldu. Üçüncü havucu da istiyor. Onu da verdim. Ve doymamış. Dördüncü havucu da veriyorum. Evet, artık doydun değil mi tavşancığım? Kaç tane havucumuz kaldı çocuklar? 8 tane havucumuz vardı. Bunun 4 tanesini tavşanımız yedi. Bakalım kaç tane kalmış? 1, 2, 3, 4. Evet, 8 tane havucumuz vardı. 1, 2, 3, 4 tanesini tavşanıma yedirdim. 4 tane havucum kaldı. Evet çocuklar, bugünkü etkinliğimiz bu kadardı. Tavşanınızla birlikte yapacağınız güzel çıkarma işlemleri diliyorum size. Fotoğraflarınızı da bekliyorum, bana göndermeyi unutmayın sakın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.